Lina ve Lara. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Ne yapıyoruz kızlar bugün?
Puzzle yapıyoruz.
Bakayım, puzzle'ına bakabilir miyim? Unicornlu mu? Bu, bunlar unicorn mu köpek mi? Köpek galiba.
Yok, kedi. Kedi ve tavşan ve e, zincir ve köpek.
Kedi mi? <laughs> Evet, Lara senin puzzle'ında ne var? Bakabilir miyim?
Köpekler ve kedicikler.
Lara'nın puzzle'ında ne var? Kuzucuk. Öyle mi Lara? Peki senin kafanda ne tacı var?
Hepsi onda. Hmm, tavşan.
Tavşan. Asıl tavşan benim. Şimdi geliyorum. Bakın nasıl bir tavşanım ben. Geç bakalım buraya, ben oraya geleyim. Asıl tavşan benim. Kulaklarıma bakın. Tam bir tavşanım.
Benim kulaklarıma bakın nasıl.
Senin kulaklarına bakayım nasıl?
O da rengarenk tavşan.
Evet. <laughs> Renkli kız.
Anne bu boş.
Aa, şaka mı yapıyorsunuz ya bana? Puzzle oynayacağız diyorlar, boş çıkıyor kutu. Neden? Çünkü hepsi burada.
Aa, hepsi onda. <laughs> Bunu şaka yap.
Şöyle yapalım. Şimdi resmi alıyoruz. Kendimize çeviriyoruz arkadaşlar.
Ben bunu yapacağım.
Şunu da şöyle destek koyalım, kapanmasın. Ver bakalım anneciğim.
Ben de onu yapacağım.
Tamam. Arkadaşlar şimdi puzzle yaparken nasıl başlıyoruz biliyor musunuz? Evet arkadaşlar, şimdi puzzle yaparken öncelikle yapmamız gereken ne biliyor musunuz? Parçaları ayırmak. Nasıl ayırıyorsunuz? Şimdi puzzle'lar böyle dikdörtgen ya, dört tane kenarı var. O zaman önce şu köşeleri buluyoruz. Bu bir köşe, yani kenarı.
Ben
Sonra ne yapıyoruz biliyor musunuz?
o benim.
Şöyle kenarları buluyoruz. Önce dış çerçeveyi yaptıktan sonra içini doldurmak çok kolay oluyor. Hadi şöyle bir şey var. Bizde iki puzzle'ın da taneleri birbirine karıştığı için biraz zorlanacağız. Siz böyle dağıtmayın ve karıştırmayın. İşiniz daha kolay olsun. Bakın mesela köşe. Ne yazıyor burada? Uk yazıyor. Kuzucuk. Yani oradan kuzucuğun bittiği uk burada. Bu demek ki sonunun kenarı. Bunu böyle bir ayırıyoruz. Kenarları ayıralım. Hadi bulun kızlar kenarları.
Ben bilmiyorum ki.
Bakın işte burada. Bir kenar daha buldum.
Bakayım. Aa, ben de kenar buldum.
O da kenar ama iç kenar o anneciğim. Köşe değil. Öncelikle köşeleri buluyoruz. Bakın mesela bu iç kenar. Köşe bulalım. İşte bu iç kenarsa bu da köşe oluyor arkadaşlar.
Bu da köşe.
İki tarafı da kapalı olunca köşe oluyor.
Bu da köşe.
Evet anneciğim, köşeleri koyalım. İç kenarları şöyle ayıralım. Köşeleri de o tarafa ayıralım. Önce ayıracağız, sonra yapacağız.
Arkadaşlar şimdi videoyu durdurduk ve ne yaptık?
Bir yanına
Köşeleri bir ayırdık. Bakın bunlar yan kenar.
ya.
Bu da iki puzzle'dı ya, renklerine göre ayırdık. Yan kenarlar burada gördüğünüz gibi. Bunlar içi, iç kenarları, iç, iç yani kenar değil, bunlar içi. Bu da diğerinin içi. <laughs> Böyle yapıyorsunuz, zıplatma oyununa dönüyor.
Hmm, iki.
Burada ne var? <laughs> Kenar var. İşte kenar.
Bu da iki.
Neymiş bu? Öğrendiniz. Köşeler, kenarlar.
Bu iki. Bu iki.
Tamam.
Bu iki.
Şimdi ben bunları yapacağım. Adım adım da size göstereceğim. Başlıyoruz. Hadi bakalım.